Goofy kafamda. Burada barbarkolar var. Şimdi eller havaya davaya.
Bakalım senin spor
Geç.
Hı?
Bakalım. Geç.
Sen niye yoksun 2019 olmuş?
O alamam bakayım. Geç.
Sen niye yoksun?
Nerede?
Burada.
Nerede?
Bunu da alamam.
Nerede?
Belki bunu alırım lan.
Senin boks yerinin Instagram şeyi.
Belki şunu alırım.
Fight var ya Fabio.
Geç.
Ha. Ben daha neredeyim ya?
Aha bunu alacağım. İkisini buraya.
Adamların kaslara bak lan.
İki tane Pekka. İki tane Pekka. İki tane Pekka. Tek attı lan. Üf. Vay anasını. Saldır saldır.
Tamam.
Yatın diyor.
Bana.
Ekrem mi? Yaman.
Yaman.
Sana diyor uyuyacaksın mı?
Evet abi uyuyacağım. Ben de uyuyacağım Arif abi.
Yaman'a diyor Yaman uyuyacak mısın sen?
Geliyorum.
14 asa artık.
Kız da güzel lan.
Evet arkadaşlar.
Hı?
Şakaryalı ama.
Uyumak isteyen uyusun dedi abi.
Ha?
Uyumak isteyen uyusun dedi.
Hadi ben uyuyorum. Bak. Yukarı çık. Ekrem ben de uyuyorum.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah belki bütün PK'ları bıraktı.
What do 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 do. Evet arkadaşlar burayı alabilecek miyiz bu aga? İnşallah alırız arkadaşlar. Ben bir de hayallerin bindik bir gemiye, kaptan saban yine. Dalmışım eski günlere, söylenen sözlere, içim acıdı yine. Öldü. Şunlar böyle arkadaşlar. Allahu Ekber. Baf. Baf. Yendik. Bir tane şuna. Full pack kaçar. İki tane şundan. Bir tane okçu. Ben bir yana, o bir yana. Seversin aşkın. Arkadaşlar ben köy bulup geliyorum. Buldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar nereye atlayalım? Şundan sal şunları. Şunları şuradan sal. Şunları şuradan. Şunları da şuradan. Bir tane şuradan. Bir tane şuradan. Bir tane de şuradan.
Vurdular yandılar, beni bırakıp gitmesem. Vurdular yandılar, beni bırakıp gitmesem. Beni bırakıp gitmesem. Vurdular yandılar, yangın var. Şundan üretelim full. 21 taş yok abi, vermeyelim. Şunu alalım. Kalana bakalım. Destek istiyorum. İstiyorum. Ali Koç destek istiyorum demiş. İran selam bakayım, bu bulunmalıyız kardeş. Eyvallah eski ile Mesut İzi. Mesut İzi kim lan? Aba. Klan savaşı başlasana. Neyse. Karpuzu lollipop. Ben bir yana o bir yana. Seversin aşkın. Bam bam bam. Suriye bum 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 bum. Bum. Allahu Ekber. Allahümme entes selam minkes selam. Tebarekte yaz celale ve ikram. Hepinize merhaba arkadaşlar. İnna aytayna kel kevser ve salli rabbike venhar. İnne şaneke huvel ebter. Şunu şöyle alalım. Bir tane de okçu, tamamdır.
Evet arkadaşlar bunu saldırıyoruz. Bombacı mülayim güvet. Başka bombacı var mı? Yok. Bomba arkaları sal. Peşinden şunları saldım. Peşten bu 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 bu. Bu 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 bu. Saldır abi saldır. Hücum. Allah Allah Allah. Saldırın abim. Seviye olsa buna tek atacak ama daha tek atamıyor lan. Ondan. Kupayı.